Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden aldığımız bilgilerle hava durumunu anlatmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi 27'sindeki hava durumu önümüzde. Marmara bölgesi ve Ege bölgesinde kuvvetli yağışlar mevcut ama Doğu bölgesi ve Güney Anadolu bölgesine baktığımızda kavurucu bir sıcak var. 28'ine baktığımızda yine Karadeniz, aynı şekilde Marmara bölgesi yağışlı, diğer bölgelerde güneş görüyoruz. 29'unda ülkenin neredeyse 4'te 3'ü yağışlı. 30'unda ara ara sağanak yağış, 31'inde sadece Marmara bölgesi, ayın 1'inde Marmara ve Karadeniz, Orta Karadeniz yağışlı, aynı zamanda Batı Karadeniz. Ayın ikisinde dikkat edin, Türkiye'nin yarısı güneşli, yarısı soğuk, yani soğuktan kastım yağışlı, üst kısmı Karadeniz, Marmara yağışlı. Baktığımızda İstanbul için gördüğünüz gibi 31'ine kadar arkadaşlar ortalama bir yağış kapalı. 3 Haziran'dan itibaren bakın dikkat edin, 3 Haziran, 8 Haziran falan hep güneşli, 24-25 dereceleri buluyor İstanbul'da. Yani Mayıs ayının sonundan itibaren havalar iyi. Ankara için de aynısını söylemek mümkün. 31 Haziran'a kadar kapalı. Haziran'dan sonra 2 Haziran, 3 Haziran'dan sonra güneşli. Haziran'dan sonra da 24-25 dereceleri buluyor. Bakın gördüğünüz gibi 6-5 Haziranlar güneşli gözüküyor. Evet, İzmir'e geldiğimizde. İzmir'de yine Haziran'ın başlarında 5-6 Haziran gibi inanılmaz güneşler var. Hava sıcaklıkları ciddi ciddi ileri ama arada işte Haziran'ın başlarına kadar, birine ikisine kadar yavaş yavaş güneşler açmaya başlıyor. Bulutlu bir hava var. Adana yine inanılmaz sıcak. Klasik Adana havası. 31'inden sonra hatta Haziran'ın bakın 5'inde 6'sında 35-34 dereceleri görüyor Adana. Adana'dakiler dikkat. Antalya'ya geçtiğimizde Antalya'da yine öyle normal bir sıcaklık şu anlık var. Ancak 5 Haziran'dan sonra tıpkı Adana'da olduğu gibi 30 derecelerin üstünü görüyoruz. Bundan dolayı dikkat etmemiz lazım. Konya yine Ankara ile eşdeğer bir havaya sahip. Çok güneşli değil, çok yağışlı değil. Kurak bir havası var. 24, 25, 26 derece Haziran'ın sonlarına da başlarında 5'inde 6'sında oluyor. Türkiye'deki genel hava durumu böyle. Genel olarak Mayıs ayının sonuna kadar yağışlı olacağını söyleyebiliriz. Haziran'ın 3'ünden 4'ünden sonra da genel olarak güneşli olacağını söyleyebiliriz. Abone olmayı bize unutmayın. Teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.